Menümüzde kurabiye yapacağım. Sevgili takipçilerim, burada bir bardak nişastamız var. Burada bir bardak pudra şekerimiz var, su bardağıyla normal. Burada da bir bardak e, yağımız var, sıvı yağ. Burada da margarinimiz var, bir tane. Burada da unumuz var, ölçüsü yoktur, aldığı kadar un. Şimdi unumuzu bir yana alıyoruz bunları. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ama yüzükleri unuttuk çarmayı.
Ben ne çıkarsın?
Şimdi bugün de e, İnegöl'e yolcuyuz sevgili takipçilerim. iki üç tane video çekiyorum, hazırlıyorum yani. Ahmet atacak burada da telefonundan, Ahmet'in telefonundan çekiyorum. Şimdi yağımızı koy. Önce bunu koyalım. Margarini. Oda sıcaklığında margarinimiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi bunu bir güzelce yoğuralım eliyle. Ondan sonra e, bunları katacağım malzeme. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi yağımızı katıyorum, sıvı yağımızı. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da güzelce bununla bir açalım. Ondan sonra diğer malzemelerimizi katalım.
Şeker topu.
Şimdi malzemelerimizi de katıyorum. Videomun altına da yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi bundan da güzelce bir harmanlayayım. Ellerimi de önceden yıkanmıştım. Ağız almayı ki yıkanmamış sevgili takipçilerim. Ben ellerimi yıkamadan sokmam hamura elimi. Şimdi ununu dökeceğim sevgili takipçilerim. Yani aldığı kadar un ele yapışmayacak bir hamur olacak. Ununu katıyorum. Azar azar. Daha kıvamına gelmedi. Un katacağım şimdi. Hafif ele yapışmayacak. Çok da güzel olacak yani. Bu çok güzel ağızda dağılan bir kurabiye yani un kurabiyesi. Birazcık gene un koyacağım. Azar azar ekleyeceğim onu.
İnegöl'den de ben sizi desteklerim sevgili takipçilerim. Gelin kızım da buradan sizi destekleyecek. Çünkü biz e, gelin kızımla beraber biz ikimiz bir çalışıyoruz. Yani ayrı gayrimiz yoktur. Aynı yani onun kanalı da olur. Benim yalnız kanal benim üstümedir. Benim kanalımdır. O da bana yardım ediyor. Gelin kızımız.
Bir arada duruyor işte, ayrı durmuyor.
Biz birlik oturuyoruz gelin kızımla. Ayrı oturmuyoruz. Birbirimize arka veriyoruz. Yardımlaşıyoruz yani. Hamurumuzu yoğurdum sevgili takipçilerim. Şimdi bunu yapacağım. Buna mayalama yok, ekşime yok, maya katmak yok. Yani buna sadece dört beş malzemeden yapılan bir e, un kurabiyesi. Fazla malzeme karışmıyor buna. Yani on dakikalık yapılıp bir kurabiye. Şöyle ettim de ele yapışmadı mı tamamdır. Bak ele yapışmayan bir hamur oldu. Bak ele yapışmıyor. Üzerine almayacağım. Şöyle yuvarlayacağım. Ondan sonra görüşürüz yani yuvarlamada. Şimdi bir yumurta büyüklüğünde aldım sevgili takipçilerim. Şöyle yapacağım. Ondan sonra biraz ufak oldu.
Ha, uzun büyük gitme, bir uzun dursun bir de.
Şu kadar aldım sevgili takipçilerim. Bak. Aha. Yani bir e, limon büyüklükte diyelim. Şöyle üzerinde eline bastıralım. Şimdi bıçağımızı alalım, keselim. Şimdi bir çatalıyla desen vereceğim üzerinden. Şimdi kesiyorum. Şimdi kestim, tepsimize düzüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tepsimize düzelim.
Yani bir şey kadar alacaksın eline. Ee, portakal kadar diyelim. Limon küçük oluyor. Portakal kadar alırsınız. Şimdi ikincisini alıyorum. Aynı onu da yine o şeyi yapacağım. İşlemi. Un kurabiyemizi bitirdim sevgili takipçilerim. Şimdi ısınan fırınımıza vereceğiz. Piştikten sonra da görüşürüz. İnşallah sevgili takipçilerim on on beş gün sonra veyahut yirmi gün sonra sizlerle görüşürüz. Ee, ablam geldi. Şimdi ablam mecbur ablamla gitmem lazım. Ablam beni götürüyor. O da yalnız. Ben de yalnız. Benim gelinim var, oğlum var yanında. Onun Hollanda'da. Oğlu, gelini, kızı onlar Hollanda'da. Biz de buradayız. Allah nasip kısmet ederse bugün e, saat birde ikide yola çıkıyoruz. Ben de video çekmek için iki üç tane video çektim Ahmet'in şeyinden. Telefonundan Ahmet atacak. Ben de sizinle inşallah oradan görüşürüz. Oradan mesajlaşırız. Oradan takip ederim sizleri de sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Bunu da yaptık. Bunu da dedik yolda yiyeriz. Yaptım yani sekiz saatlik yol İnegöl'le Nazilli'nin arası. Yollarda yiyeriz. Piknik yapa yapa gideriz. İşte bu kadar sevgili takipçilerim. Başka bir şey diyeceğim yoktur. Piştikten sonra da görüşürüz. Sevgili takipçilerim, çok güzel oldu. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi biraz soğusun. Soğuduktan sonra görüşürüz. Şimdi üzerine pudra şekeri döküyor, sepiyorum sevgili takipçilerim süzgüne. Çok muhteşem, çok vallahi çok güzel oldu ama tadı da çok güzel. Benim adetim <laughs> değil kırmak. Bazen kırıyorum, bazen kırmıyorum sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu, çok. Ha. Emriye yapa da güzel olmaz mı? Emriye'nin yaptığı çok muhteşem olur sevgili takipçilerim. Azıcık yine sepem, üzeri beyaz olsun. Benim fırınım davul fırındır. Bazen kızartır, bazen kızartmaz. Bu biraz kızardı ama asıl kızarmayacaktı sevgili takipçilerim. Beyaz olacaktı ama e, boşanamadım, bakamadım, kaptı. Fırınım kaptı.
Ee, vallahi çok güzel oldu. Çok. İnşallah İnegöl'den geldikten sonra da görüşürüz sevgili takipçilerim. İşte bu kadar. Bunun şeyi bu kadar. Şimdi kurabiye, un kurabiyemiz servise hazırdır servi, e, sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu, çok da güzel oldu. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi, takip etmeyi, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. <laughs> Ahmet! <laughs> Bak kapıdan elin munzurluk yapma, ört kapıyı. Bak şaşırttı beni. Abone olmayı, like atmayı, izlemeyi de unutmayın, yorum atmayı da sevgili takiplerim, takipçilerim. O güzel güzel yorumlarınızı da beklerim. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın sevgili takipçilerim. Haydi herkese hayırlı günler olsun.